Sorularımıza bakalım. Bitki hücrelerinde bulunabilen lökoplast, peroksizom ve koful organellerinden hangileri bitki ve mantar hücrelerinde de bulunur? Peroksizom ve koful. Genç ve yaşlı bitki hücreleri arasında aşağıdakilerden hangisi bakımından farklılık yoktur? Hücre zarının yapısı E. Sitoplazmasında sentrozom bulunan bir hücrenin hangisi kesinlikle bir hücre için hangisi kesinlikle yanlıştır? Sitoplazmasında sentrozom bulunan bir hücre için hangisi kesinlikle yanlış? Bölünemeyen bir hücredir diyemeyiz. Çünkü sentrozom bölünme olaylarında görev alıyordu. Aşağıdaki hücrelerden hangisinin depo polisakkariti farklıdır? Yaprak hücresi. Özelleşme ve bilimsel bilgiden kısaca bahsedelim. Hücreler biliyorsunuz dokuları, dokular organları, organlar sistemi ve organizmayı canlıyı oluşturuyordu. Her hücre kendi içerisinde özelleşerek organeller ile çok hücreli canlılar ise daha kompleks görevleri yerine getirmek için hücreler arasında özelleşme görülüyordu. Çok sayıda benzer hücrelerin bir araya gelmesiyle oluşan yapıya doku diyorduk. Farklı dokuların bir araya gelmesiyle oluşan yapıya organ diyorduk. Ortak amaca hizmet eden organların bir araya gelmesiyle de sistem oluşuyordu. Sistemler bir araya gelerek organizmayı oluşturuyordu. Özelleşmenin faydaları metabolizma olaylarının daha verimli ve hızlı olmasını sağlar. Harcanan enerji miktarı da azalır. Çok hücreli canlıların hayatta kalma şansı tek hücrelilere göre daha fazladır. Çok hücrelilerde özelleşme daha fazla olduğundan ortamdaki kaynaklardan daha iyi faydalanırlar. Tek hücreli canlıların büyümesi sınırlıdır. Özelleşmenin getirdiği sorunlar: tek hücreliler temel faaliyetlerini kendileri düzenler. Çok hücreliler ve bu temel faaliyetlerini sade bir tanesini gerçekleştirmek için özelleşmiştir. Çok hücreli canlılarda hayati öneme sahip bir dokunun zarar görmesi diğer dokularda sorun olmasa bile canlının ölümüne yol açabilir. Fazla özelleşmiş yapılar dayanıksızdır. Bilimsel çalışmalarda biz önce gözlem yaparız, sonra problemi tespit ederiz. Problemi tespit ettikten sonra hipotez kurarız. Yani geçici bir çözüm yolu önerisi. Sonra hipoteze bağlı tahminlerde bulunuruz. Tahminlerimizi kontrollü deneylerle desteklemeye çalışırız. Teori ve kanunlara ulaşırız. Gözlem yapma, bilim insanı merak ettiği bir konu hakkında bilgi edinir, veriler toplar. Nitel gözlem, ölçüm araçlarının kullanılmadığı gözlemdir. Sonuçları subjektiftir.
Nicel gözlem, ölçüm araçlarının kullanıldığı gözlemlerdir. Sonuçları objektiftir. Problemin tespiti, yapılan gözlemler sonucunda bilim insanının araştırdığı konuyla ilgili cevap aradığı sorudur. Hipotez kurma, gözlemlerden yola çıkarak problemine geçici çözüm yoludur. Hipotez probleme doğru cevap vermek zorunda değildir. Eleştiri ve deneylerle test edilmeye açık olmalı, verileri kapsamalıdır. Tahminde bulunma, hipotez ile alakalı kurulmuş bir tahmindir. Eğer isedir, tipik bir tahmin cümlesidir. Kontrollü deney, hipotezin test edilmesi amacıyla yapılmış deneydir. Kontrol ve deney grubu olmak üzere iki ana gruptan oluşur. Probleme konu olan araştırılmak istenen değişken iki grup arasında farklı olarak seçilir. Buna bağımsız değişken denir. Diğer değişkenler aynı şekilde seçilir. Bağımsız değişken nedeniyle iki grup arasında ortaya çıkan sonuca bağımlı değişken denir. Bağımlı değişken bağımsız değişkene bağlıdır. Kontrollü deneyin sonucunda hipotez desteklenmezse hipotez çürür. Hipotez kurulmasından itibaren basamaklar tekrarlanır. Hipotez ile kontrollü deney sonuçları birbirine uyumlu olursa hipotez diğer bilim insanları ile paylaşılır. Destek bulursa gerçeğe dönüşür. Bu durumda çok sayıda bilim insanı tarafından destek görmüş bir hipotez olabileceği gibi teori ya da kanun haline de dönüşebilir. Burada örnek vermiş. 100 mililitre su, kırmızı ışık 23 santigrat derece, yeşil ışık 23 santigrat derece, yine 100 mililitre su, yine aynı bitki üçü de 100 mililitre su, mor ışık 23 santigrat derece. Burada ışığa göre bitki gelişiminin farklılığına ait bir deney yapmış. Diğer özellikler aynı, sadece ışık değişken. Teori ve kanun. Teori, doğa olaylarının neden gerçekleştiğini açıklayan kavramlardır. Birçok hipotezi kapsayabilir. Kanun, doğa olaylarının nasıl gerçekleştiğini açıklayan kuramlardır. Bir öğrenci 5 saksı bitkisi alarak aşağıda verilen deneyi yapıyor. Bitki gelişimine mineral miktarının etkisini ölçmek için hangi deney düzenini kullanmalı? Bitki gelişimine mineral bakalım gübre olan ve olmayanı kullanacak. O zaman 3 ve saf su var. Burada maden suyu var. Burada farklı bir mineralden bahsediyor. O zaman ne olacak? 3 ve 4 olacak. Cevabımız Denizli. Bilimsel bir bilginin üretim sürecinde izlenmesi gereken aşağıdaki basamaklardan hangisi ikinci sırada gerçekleştirilir? Problemi belirleme. Önce ilk basamağımız gözlemdi. İkincisi problemi belirleme. Basit bir çok hücreli canlıda bir grup hücrenin ölmesi canlı için çok büyük bir problem çıkarmazken gelişmiş birçok hücreli canlıda canlının ölümüne bile sebep olabilir. Bu durumun temel sebebi aşağıda verilenlerden hangisi olabilir? Gelişmiş canlı hücrelerindeki özelleşmenin daha fazla olması. Cevabımız Bursa.